Şarjlı dikey süpürge mi yoksa robot süpürge mi? Hadi başlayalım. Dikey süpürgelerin çekim gücü yüksek ama günün sonunda belini kırıp sen temizliyorsun. Elektrikler yokken temizlik yapmak veya süpürgeyle sokakları temizlemek gibi ihtimaller dışında kablosuz olmasının çok müthiş bir avantajı yok. Aksine şarjı da uzun süre gitmiyor. Sırf ayağa dolanan bir kablodan kurtuluyoruz diye bir dünya para dökmenin ne alemi var? Robot süpürgeler çalışan ve evi çok kirletmeyen insanlar için cazip görünse de kendine göre dertleri var. Robot süpürgelerin çekim gücü dikey süpürgeler kadar değil. Evin içinde patküt sağa sola çarpan, ayak altında gezen bir aletten söz ediyoruz. Bu kadar patırtıya değse diyeceğiz ama kapı arkaları köşeler olduğu gibi kalıyor. Üzerine binsin diye hediye edeceğiniz bir kediniz yoksa pek mantıklı değil. Bize kalırsa en iyisi kablolu klasik elektrikli süpürge. Hem daha ekonomik hem de daha sağlam. Ama daha da pratik bir çözüm istiyorsanız gırgır videomuzu izlemeyi unutmayın.